Yapay zeka ile nasıl para kazanıyoruz? İşletmelerin sorunlarını çözerek. Bakın şu an bizi kim arıyor biliyor musunuz? Eğittiğimiz yapay zeka.
Onur Bey selamlar. Sizi Instagram'da bıraktığınız form için aramıştım. Müsait misiniz?
Evet, müsaitim.
Teşekkür ederim Onur Bey. Vaktinizi en verimli şekilde kullanmak adına öncelikle kaç odalı bir ev aradığınızı öğrenebilir miyim?
3 artı 1 bir ev arıyorum.
Peki bu ev için ayırdığınız yaklaşık bütçe aralığı nedir?
3 milyon civarı bütçe ayırdım.
Tamamdır. 3 milyon TL bütçesini not aldım. Son olarak ev alımını ne zaman gerçekleştirmeyi planlıyorsunuz? Belirli bir aciliyetiniz var mı?
Önümüzdeki 6 ay içinde ev almayı düşünüyorum.
Anladım. Önümüzdeki 6 ay içinde. Verdiğiniz tüm bilgiler için çok teşekkür ederim. Eğer başka bir sorunuz yoksa size en uygun ilanları konuştuğumuz bu numaraya WhatsApp üzerinden hemen iletiyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Gününüz güzel geçsin. Evet arkadaşlar, tam olaraktan yapay zekayı emlak sektörü, medikal, sağlık, güzellik, o iş yerine özel eğitiyoruz. İşletmelere çözüm sağlayıp yapay zeka ile gelirler sağlıyoruz. Bu yapay zeka otomasyonunu sizlerle ücretsiz paylaşmak istiyorum. Yoruma yapay zeka yazın. Bütün otomasyonu ücretsiz olaraktan göndereceğim.